Ermenistan son dönemde silahlanma girişimlerini artırmasıyla dikkat çekiyor. Karabağ Savaşı'nda büyük hezimet yaşayan Erivan yönetimi yeni anlaşmalarla ordusunu takviye etme çabasında.
Rusya-Ukrayna savaşı sonrası stratejik öneme sahip Güney Kafkasya birçok ülkenin yakın markajında. Avrupa bölgeye ziyaretlerine hız verdi. Amerika Birleşik Devletleri de yetkililerini sık sık bölgeye gönderiyor. Bölge hassas dengeler üzerinde dururken Ermenistan'ın silahlanma çabaları dikkati çekiyor.
Müharibədə məğlub olan tərəfin silahlanması, həm də işğalçı bir tərəf olaraq silahlanması dünyanın gözü qarşısında baş verir. Sanki məşru bir müdafiə haqqı varmış Ermənistanın və onun silah alması e, belə deyək, beynəlxalq hüquqa, haqqa, ədalətə zidd deyilmiş.
Ermenistan'ın askeri anlaşmalar kapsamında görüşmelerini arttırdığı iki ülke öne çıkıyor: İran ve Hindistan.
İran ilə e, Ermənistanın hərbi sahədə münasibətləri yeni deyil. Bu e, Birinci Qarabağ müharibəsindən başlayaraq bu günə qədər də davam edir. İran tərəfindən Ermənistana e, hərbi təlim sahəsində dəstək verilir. Bu gün də İran ərazisində Ermənistan ordusunun fərari zabitlərinə P U A-ların idarə edilməsinə aid kurslar keçirildiyinə dair siqnallar var.
Hindistan'da özellikle son altı ayda Ermenistan'a ihraç ettiği askeri ve teknik araçlarla dikkati çekiyor. Azerbaycan ve Ermenistan kırk dört gün süren ikinci Karabağ Savaşı sonrası henüz barış anlaşması imzalamadı. Savaşta altı milyar dolarlık silah ve teçhizatı imha edilen Ermenistan, Ukrayna ile savaşta olan Rusya'dansa beklediği yardımları alamıyor. Bu sebeple Erivan yönetimi askeri kaybını telafi için çeşitli ülkelerle yeni anlaşmalar yapmaya çalışıyor.